Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Bu bölümde maddenin hallerini anlatacağım. Maddenin halleri, çevremize baktığımızda maddelerin bazıları katı, bazıları sıvı, bazıları da gaz olduğu görülür. Bunun dışında maddenin plazma halde vardır. Standart şartlarda bazı örnekler verelim. Mesela katı örneklerine baktığımız zaman bakır, demir, altın, tuz, kum ve benzerleri olarak örnek verebiliriz. Sıvıya kolonya, benzin, zeytinyağı gibi örnekler verebiliriz. Gaza oksijen, karbondioksit, LPG gibi örnekler verebiliriz. Plazmaya güneş ve yıldızlar, magma tabakası, neon ışıkları, mum alevi, plazma TV gibi örnekler verebiliriz. Katılara geldiğimizde tanecikler arasında çekim kuvveti en fazla olduğundan tanecikler arası boşlukları en az oranıdır. Sıkıştırılamıyor katılar. Belirli şekli ve hacimleri vardır. Maddenin en düzenli ve en düşük enerji halleri katılardır. Katılar akışkan değildir. Sadece titreşim hareketi yaparlar. Genellikle maddenin en yoğun halidir katılar. Sıvılara geldiğimiz zaman tanecikler arasındaki çekim kuvveti katılardan az, gazlardan çoktur. Belirli bir şekilleri yoktur. Bulundukları kabın yapısına göre şekil alırlar. Belirli hacmi vardır sıvıların. Katılara göre daha düzensiz yapıya sahiptirler. Artık tanecikler biraz daha uzaklaşır birbirlerinden. Bakın burada olduğu gibi. Akışkandırlar. Sıkıştırılamazlar. Titreşime öteleme hareketi yaparlar. Çünkü sıvı bir yere döküldüğünde öteleme hareketi yapar. Ama katılarda böyle bir şey söz konusu değildir. Katılar sadece titreşim hareketi yapıyor ama sıvılar hem titreşim hem öteleme hareketi yapıyorlar. Genellikle yoğunlukları katılardan düşük, gazlardan yüksektir. Gazlara geldiğimizde gazların tanecikler arası çekim kuvveti yok denecek kadar az olduğundan tanecikler birbirinden oldukça uzakta dururlar. Bakın burada gazların taneciklerinin birbirlerinden uzak olduğunu görmüş oluyoruz. Belirli hacim ve şekilleri yoktur. Bunlar bulundukları kabın şeklini ve hacmini alırlar. Katı ve sıvılara göre yoğunluğu düşüktür gazların. Titreşim, dönme ve öteleme hareketi yaparlar. Maddenin en düzensiz ve en yüksek enerjili halidirler. Sıkıştırılabilir ve akışkandırlar diyebiliriz. Plazmaya geldiğimizde atomlar, moleküller, iyonların ve elektronların bir arada bulunduğu enerjisi yüksek haldir plazma hali. Elektriği iletmesine rağmen nötral yapıdadır diyebiliriz. Tanecikleri arasındaki boşluk katı ve sıvılara göre fazladır.
Yoğunlukları katı ve sıvılardan daha azdır. Pozitif ve negatif yüklerin serbestçe dolaştığı taneciklerden oluşur plazmalar. Diğer hallere göre taneciklerin enerjisi en yüksek olanıdır. Belirli şekil ve hacimleri yoktur ve plazmalar akışkandır. Evet, hal değişimlerini incelediğimiz zaman basınç ve sıcaklığa bağlı olarak maddenin bir halden başka bir hale geçmesi olayına biz hal değişimi diyoruz. Hal değişimi fiziksel bir olay olup tanecikler arası uzaklıklar, şekil, hacim, yoğunluk gibi özellikler değişirken maddenin kimyasal yapısı, formülü ve kimyasal özellikleri değişmez hal değişimlerinde. Buradaki hal değişimlerine baktığımız zaman mesela katı bir madde buradan sıvıya geçmiş. Katıdan sıvıya geçmeye erime diyoruz. Sıvıdan katıya geçmeye de donma diyoruz. Eğer bir madde sıvıdan gaza geçecekse buna buharlaşma diyoruz bakın. Buharlaşma sıvıdan gaza geçmedir. Gazdan sıvıya geçecekse buna da yoğunlaşma ya da yoğuşma da diyebiliyoruz. Eğer bir madde katı sıvı gaz şeklinde yol izlemeyip direkt katıdan gaza geçerse buna biz süblimleşme diyoruz. Eğer gazdan katıya geçerse kırığılaşma diyoruz. Eğer gazdan plazmaya geçerse iyonizasyon, plazmadan gaza geçerse deiyonizasyon şeklinde ifade edebiliyoruz. Çünkü plazmaya iyonize gaz da deniyor. Evet, bir örnekle devam edelim. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Katı halden gaz haline geçme süblimleşmedir. Katıdan direkt gaza geçiyorsa bu olay süblimleşme olarak adlandırılır. Doğrudur. Gaz halden plazma haline geçme deiyonizasyondur. Değil, iyonizasyon olmalıydı. Çünkü plazmadan gaza geçene deiyonizasyon diyoruz biz. O zaman ikinci ifade yanlış olur. Katı hal maddenin en düzensiz halidir denilmiş. En düzensiz değil, en düzenli hali olmalıydı. O zaman bu da yanlış. Gaz molekülleri öteleme, dönme ve titreşim hareketlerini yapabilir. Bu doğrudur. Üç harekette gaz molekülleri yapabiliyorlar. Katılar sadece titreşim hareketi yapıyor. Sıvılar titreşim ve öteleme yapıyorlar. Sıvılar bulundukları kabın şeklini alırlar denilmiş. Evet, sıvıların belirli bir şekli yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar. O zaman 3 tanesinin doğru olduğunu görüyoruz bu soruda. Bir diğer örneğe geçelim. Yukarıdaki hal değişim olaylarıyla ilgili yargılanan hangilerinin doğru olduğunu bulunuz. Burada katı bir maddenin sıvı hale geçtiğini görüyoruz. Bir olayı erime, iki olayı donmadır denilmiş. Şimdi katıdan sıvıya geçmeye erime diyoruz.
Sıvıdan katıya geçmeye de donma diyoruz. O zaman bir olayı erime, iki olayı donmadır. Doğrudur. Bir olayında düzensizlik artmıştır denilmiş. Bir olayında yani katıda tanecikler birbirlerine çok yakındır. Ama sıvıda biraz daha tanecikler birbirlerinden uzaklaşmışlardır. Yani dolayısıyla düzensizlik bir yönünde artmıştır. Katı sıvı gaz şeklinde düzensizlik artar yönünde. Gazlar daha düzensizdir hatta sıvılara göre. O zaman bir olayında düzensizlik artmıştır ifadesi doğrudur. İki olayında sıvı ısı vermiştir denilmiş. Şimdi katı, sıvı, gaz. Buradaki hal değişimlerinde eğer katıdan gaza doğru geçiş yapılacaksa madde ısı alır. Eğer gazdan katıya doğru geçecekse ısı verir. Dolayısıyla katıdan sıvıya geçmede ısı alınır, sıvıdan gaza geçmede ısı alınır, gazdan sıvıya geçmede ısı verilir, sıvıdan katıya geçmede ısı verilir. Katıdan direkt gaza geçmede de ısı alınır, gazdan direkt katıya geçmede de ısı verilir şeklinde ifade ederiz. Dolayısıyla iki olayında sıvı ne yapmış olacaktır? Sıvıdan katıya geçtiği için ısı vermiş olacaktır. Ve dolayısıyla üçüncü öncülde doğru. Hangilerinin doğru olduğunu bulunuz demişti. Üçü de doğrudur. 1, 2 ve 3 de doğrudur. Evet, böylelikle bu bölümün sonuna geldik. Hoşça kalın.